Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Huawei AppGallery sponsorluğunda Doomsday Last Survivors oynamaya devam ediyoruz. Serinin 3. videosu olacak. Diğer ilk iki videoyu ve gelişim sürecini izlemek isterseniz açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu videoda yine Doomsday Last Survivors oynamaya devam edeceğiz ve videonun ortasında size Huawei AppGallery'nin kampanyalarından Doomsday Last Survivors'ı Huawei AppGallery üzerinden oynarsanız nasıl avantaj elde edebileceğinizden ve tabii ki AppGallery'yi nasıl indirebileceğinizden bahsedeceğim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi gelin oyuna geçelim. Hatırlayanlar vardır. En son Cynthia Calamity'yi çıkartmıştık dostlar. Gerçekten çok güçlü bir kahramandı. Neredeyse birçok mücadeleyi bana kazandırıyordu. Şimdi kaldığımız yerden görevlerimizi yapmaya devam edelim. Motor kışlası kurmamızı istiyor. Bu kışlada ne yapacağız? Tabii ki motor kullanan askerlerimizi geliştireceğiz. Hemen görevlerimize tekrardan devam edeceğiz. Ve bugün şu uyarıyı tekrardan yapmaya çalışacağım dostlar. Biliyorsunuz ki en son ikinci videoda bunda pek başarılı olamamıştık. Bir türlü gerçekten tehlike aslında artmadı ama ben bunu sürekli yapmaya çalışıyorum. En son şu odun işlemeyi de yaparsam artık savunmam gerekecek. Buna bir kendimi hazırlasam güzel olacak abi. Hemen motorcu kışlamızdan yeni birliklerimizi de eğittiğimize göre seviye 3 üzeri zombileri yenmemizi istiyor. Şu haritanın dışarısındaki diğer zombileri birliklerimizi göndererek abi 10 saniyede varıyormuş, bak nasıl gidiyorlar. Bu tarz SLG oyunları seviyorsanız Doomsday Last Survivors tam size göre olabilir dostlar. Çünkü oyunun içerisinde ayrıyetten bir de kahraman odaklı kule savunma tarzında bir mod bulunuyor. Onu da size mutlaka göstereceğim bu videoda. İlk defa izliyorsanız diye bahsediyorum. Zaten seriyi takip eden arkadaşlar oyunun nasıl bir oyun olduğunu az çok biliyorlardır. Şimdi radar istasyonu. Buradakiler birazcık zorlu olabiliyor dostlar. Buradakine saldıracakmışız. Yok yok, tamam. Tamam, bunları çok rahat bir şekilde yaparız. Şu kahramanlardan en çok sevdiğiniz hangisi? Gözünüzü seveyim, yorumlara mutlaka yazın. Benim yalan yok. Cynthia Calamity'yi gerçekten seviyorum. Tasarımı çok güzel. Ah bir de bu Cynthia Calamity'nin kız kardeşini çıkartsak var ya, mükemmel olacak. Bu Liam zaten oyundaki ilk baştaki ana karakterimiz. Elbet sonradan değiştirebiliyoruz. Charlie değişik bir tipleme ya. Yani bazen yeteneği, pompalı yeteneği gerçekten hayatını kurtarıyor insanın. Bunu Edward'ı daha kullanmadım.
The facilities are lacking, but I'll do my
Bu Angela'nın da yeteneğini sevdim ama onun yerine Calamity'yi kullanıyorum. Şimdi şu Charlie'nin becerisini geliştirmemiz gerekiyormuş. Charlie'ye bir güzel bir seviye atlattık. Artık belki birazcık daha güçlü olur. Başka kahramanlarım da var. Şu Peggy'yi yine kullandık be.
I hunted this down while you were still in.
Yaşlı Michelle var. Bunu hiç almadım bile ekibe.
Losing all your limbs won't kill you.
Arka sokak doktoru diyor. Bunu da merak ediyorum ama maalesef şu an ekibim zaten oldukça güçlü. Şimdi şu tamamladıklarımızı bir alalım. Çünkü görevimizi bitireceğiz. Güzel. Radar istasyonu görevimizi de tamamladık. Baya bir ana görev tamamlamışız. Şimdi bir şeyler arayacağız. Evet. Yok mu be Calamity'nin kardeşinin çıkması? Hadi lan. Hadi lan ver abi.
Ver abi. Gözünü seveyim ver. Vermedi. Bir tane daha arama hakkım var. Yok abi, vermemeye yemin etmiş. Ücretsiz aramadan çıkmaz da olur da denk gelir ya. Bir de ondan deneyelim.
If you end up alive, I'll take
Arka sokak doktorundan bir tane daha verdi. İşimize yaramaz. Arka sokak doktoru gerçekten hiçbir işimize yaramaz. Karargahımızı seviye atlatmamız gerekiyor ama onun için engeli seviye atlatmamız lazım. Engeli seviye atlatabilmemiz için polis merkezini seviye atlatmamız lazım. Atlatalım abi. Hemen hızlandırmam vardı. O hızlandırmayı da kullanayım. Nice, güzel. Şimdi engelimizi seviye atlatabiliriz. Seviye atla abi. Yine bir tane hızlandırmam var. Onu da kullanacağım. Çok beklemeyi sevmiyorum. Yani şu oyuna özellikle para harcarsam ileride sırf bu bekleme sürelerini kaldırmak için yaparım dostlar. Şimdi bu merkezimizi atlatabilmemiz için bir de depoyu arttırmamız. Oo, depo abi çok düşük seviyesi. Bunu ben daha seri bir şekilde bir daha gösterme abi. Bas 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 bas. Kaç oldu? Seviye 7. Tamamdır. Şu an şunları bir toplayalım abi. Bunlar bedavadan kaynak sonuçta. Hemen ana merkezimizi 4 saat diyor. 4 saat bekleyecek miyiz? İnşaat hızlandırmam var diye biliyorum. Aynen, tamamdır. Çok güzel. Seviye 7 yaptık. Şimdi şu tekrardan görevlerimizi toplayalım. Yeni bir hayata dönüş planına geçtik.
Look what I found in your bag, McFadden.
Bak çantanda ne buldum McFadden?
It ain't polite to snoop around others' belongings, child.
Başkalarının eşyalarını karıştırmak hiç kibar bir hareket değil evlat. Liam'a bak. Şerefsiz. Hatıra yolculuğuna geçiyoruz.
Barely make out the scribbles in your diary.
Burada yeni bir günlüğün yazıları zar zor okunuyor.
Ah, but it holds all the legendary adventures I've had these past 2 years.
Ama 2 senedir başımdan geçen tüm efsanevi maceralar orada.
I'll tell you all about it.
Adam günlük tutmuş bizim Liam. Oo, yepyeni bir haritaya geçtik. Hadi bakalım. Dev yırtıcı okuruz abi meydan. Sıkıntı yok. Yeni bir savaş tarzı geldi dostlar.
I'm on my way.
Şimdi böyle bizim orduyu ilerleteceğiz.
Hang in there. We'll get you out of here.
Bunlara meydan okuyacağız. Pes etme, seni buradan çıkaracağız.
I don't waste bullets. Can't run from them.
Dev yırtıcı onlarda 2 tane.
Calm down.
Benim sadece neden Liam savaşıyor?
Survive if we stay united.
Diğer kahramanlarım neden girmedi bunlara? Yeneriz herhalde. Dev yırtıcının birini kestik. İlk görevi çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Oyunda çok zorlamaz diye tahmin ediyorum. Çok güzel. Dev yırtıcının birini daha kestik. Şöyle ilerleyelim abi şuraya çünkü daha burada yaratıklar var. 4500 canı varmış. Yeneriz diye tahmin ediyorum. Büyük bir zombi abimiz. Çok zorlayacağını düşünmüyorum. Hadi bakalım. Bu arada kule savunma tarzı var dedim. İlk defa bu videoda bu oyunu izleyenler ne demek istediğimi anlamamış olabilir. Bildiğiniz böyle kahramanlarla, yine ben size gösteririm onu mutlaka. Karşılıklı zombilere karşı yetenek kullanarak bölgeyi korumaya çalışıyorsunuz dostlar.
Nice. Dev yırtıcı görevini tamamladık 3 yıldızla. Şimdi gelin size AppGallery'yi nasıl indirebileceğinizden bahsedeceğim ve aşamaları anlatacağım. Çünkü AppGallery gerçekten uygulama marketi açısından da farklı ekosistemleri bir arada bulundurması açısından da oldukça önemli bir uygulama. Ben hem Huawei ürünleri kullandığım için AppGallery'yi uzun süredir kullanıyordum. Şimdi telefonumdan kaldırdım ve size bunu nasıl indireceğinizi net bir şekilde açıklayıcı olarak göstereceğim. Unutmayın, açıklamalar kısmına ben zaten indirme bağlantısını da oyunun bana özel oluşturulmuş bağlantısını da bırakacağım. Siz daha detaylı destek almak isterseniz de Huawei AppGallery'nin Discord topluluğuna katılmayı unutmayın dostlar. Gerekli tüm linkler açıklamalar kısmında. Şimdi bıraktığım linkten girdiniz, telefonunuzda tarayıcıdan açtınız. Bu tamamen güvenilir APK olduğu için kesinlikle korkmayın dostlar. Burada bakın sol üst kısımda indirme seçeneği var. Onu tıklıyorsunuz, AppGallery'yi yükle diyorsunuz. Dosya zararlı olabilir diyor ama kesinlikle zararlı değil. Siz yine de indir diyorsunuz. Yani sonuçta bu Huawei'nin yıllardır telefonlarını, bilgisayarlarını, farklı ürünlerini ve yazılımlarını kullandığımız Huawei'nin bir uygulaması dostlar. Gördüğünüz gibi aç diyoruz hemen. Ben paket yükleyiciden açacağım çünkü özel bir APK değil, dümdüz bir APK. Yükle diyorum. Hemen kısa süre içerisinde zaten bunu yükleyecek. Güvenlik taramasından da geçirecek. Bakın benim telefonum Xiaomi Mi 10T güvenlik taramasından da testlerinden de geçti gördüğünüz gibi. Daha sonra uygulamamızı aç diyoruz ve Huawei'nin kendi ekranı, AppGallery'nin kendi ekranı birazdan açılacak dostlar. Telefon rehberinize ulaşabilir miyiz falan diyor. Ben bu tarz izinlerin hepsini veriyorum. Neden? Çünkü Huawei'nin akıllı saatini kullanıyorum dostlar ve biliyorsunuz ki akıllı saat üzerinden ne yapıyorsunuz? Aramalara erişebiliyorsunuz. Hatta inanmıyorsanız şöyle gösterebilirim. Belki bilenler vardır. Kamera blurlamazsa görürsünüz. Huawei'nin Watch GT3 Elite marka saatini kullanıyorum. Zaten uzun süredir de kullandığımı size belirtmiştim. Şimdi burada bakın ben kısmına tıklıyorsunuz. Ben daha önceden giriş yaptığım için hesabım gözüküyor dostlar. Bakın Huawei Health uygulamasını kullanıyorum. Daha sonra sizin Huawei'yi indirdikten sonra yapmanız gereken birkaç daha şey olacak. Özellikle HMS Core sistemini indirmeniz gerekiyor. Bu HMS Core sistemi sayesinde daha düzenli güncellemeler alabileceksiniz ve tüm bilgilerinizi bu sistemde depolayabileceksiniz dostlar. Bakın burada ne diyor? HMS Core Huawei kimliğine giriş, anlık bildirimler ve uygulama içi satın almalar gibi temel servisler sunar. Yani bakın bulut hizmeti, sağlık hizmeti gibi birçok seçeneği HMS Core üzerinden kontrol edebilirsiniz. Bunu saat kullanıyorsanız indireceksiniz. Zaten oyunlar için satın alım yapıyorsanız da bu HMS Core'u mutlaka kurmanız gerekiyor. Ayrıyetten ben HMS Core'un da indirme linkini açıklamalar kısmına bıraktım dostlar. Şimdi buradan indirdiklerimizi görebiliyoruz dedik. Şöyle bir AppGallery'nin gerçekten çok güzel bir arayüzü var. Yani birçok şeyi net, açık bir şekilde Kampanyalarıyla, öne çıkanlarıyla görebiliyorsunuz. Bence Google Play Store'un tasarımından çok daha iyi. Yani birçoğunuz Google Play Store'un tasarımını sevmiyordur dostlar. Burada önemli olan kampanyalar kısmı. Bakın, oyun oynamayı seviyorsanız bu kampanyalar kısmına mutlaka göz atın çünkü gerçekten çok güzel indirimler oluyor. Ve bu indirimleri, kampanyaları kaçırmak istemiyorsanız da mutlaka AppGallery'nin Discord sunucusuna katılın dostlar. Linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan %100 7/24 istediğiniz gibi Türkçe veya İngilizce destek de alabilirsiniz, haberiniz olsun. Mesela burada bizi ilgilendiren şu an videosunu çektiğimiz Doomsday oyunu var dostlar. Hemen şurada bakın, AppGallery'ye özel tekliflerde Doomsday'e özel bir teklif hazırlamışlar. Diyor ki AppGallery üzerinden Doomsday'i indirip oynarsanız, oyunları mutlaka AppGallery üzerinden indirin. Ben oyunlara para harcayan biri olaraktan gerçekten çok güzel geri dönüşleri oluyor. Gerçekten çok güzel geri dönüşleri oluyor. Çünkü yaptığım ödemenin birçoğunu bana cashback olarak, geri ödeme olarak sağlıyor. Ben de daha fazla satın alım yapabiliyorum. Bakın burada diyor ki Doomsday Last Survivors'ı indirin. Benim telefonumda zaten yüklü. Bir Huawei puanı eşittir 1 euro. Tüm satın alımlarınızda %15 Huawei puanı hediyesi diyor. Bu yerel para birimiyle düşünün dostlar. Burada 1 euro diyor ama siz onu 1 TL olarak düşünebilirsiniz. Buradakilerin hepsini kullanabilmeniz için Huawei AppGallery'den bu oyunu indirmeniz çok önemli. Burada gerçekten oyundaki sürenizi hızlandıracak ve oyunu oynamanızı kolaylaştıracak güzel ödüller var dostlar. Discord topluluğuna katıldığınız zaman da gördüğünüz gibi yardım ve daha fazla teklif için AppGallery Discord oyun topluluğuna katılın. Diğer oyunlarla ilgili bilgi almak istiyorsanız da mutlaka katılın. Dediğim gibi ekstra ödüller kazanmak istiyorsanız bu kampanyayı mutlaka inceleyin. Ben açıklamalar kısmına bıraktım. Yani kimse oyuna para yatırmıyoruz demesin. Gerçekten para yatırdığımız zamanlar oluyor. Bu bir ay olur, 2 ay sonra olur veya hemen şimdi olur. Eğer bu tarz kampanyalardan yararlanırsanız hem paranız ekstra değerlenir ve oyun içi daha fazla şey satın alabilirsiniz dostlar. Kampanyalar kısmını inceleyecek olursak gerçekten çok güzel oyunlarda çok güzel indirimler var. Mesela ne diyor burada? 2023 aksiyonuna hoş geldiniz. Critical Ops, Standoff 2, Modern Ops gibi oyunları hepimiz oynuyoruz. Biliyorum yani. Bu tarz oyunlarda skin alabilirsiniz, kasa alabilirsiniz. Buradan oynarsanız bakın gördüğünüz gibi ekstra kuponlar kazanıp ekstra skinler de elde edebiliyorsunuz. Bu kampanyalar sayfasını mutlaka incelemenizi hepinize tekrar tekrar söylüyorum ve tavsiye ediyorum. Son olarak tekrardan hatırlatayım. Huawei AppGallery, HMS Core, Discord topluluğunun tüm gerekli linkleri açıklamalar kısmında mevcut dostlar. O linkleri kullanarak Doomsday oyununu da indirebilirsiniz kolayca. Huawei App Gallery'yi de kesinlikle %100 güvenli emülatörünüz için de indirmeniz mümkün. Hadi gelin oyuna dönelim. Ben bunu yapmak istemiyorum. Z virüsü macerasını size göstereyim dostlar. Sonuçta ben daha Z virüsünü tamamlayamadım.
We'll all die one day.
Şunun hemen bir becerisini geliştirelim abi. Bu neymiş?
Not today.
Bölük saldırı artış diyor.
Today and not tomorrow.
Tamam, bunu buna yapalım. Bu bizim şu an kahramanı pek etkilemiyor.
I've never thought of
Bu seviye 10'da abi. Bunun hemen bir rütbesini atlatalım ilk.
Da tamamlayamadık ki, daha %80'de. Normal seviyen atlamıyor mu canım senin ya? Şu Z virüsü macerasını tamamlamak istiyorum ya. Aynen. Bak biraz geliştik. Artık bu maceraya bize uyumlu gösteriyor. Abi direkt şunu şuraya sal. Tamam mı? Direkt ilk başta işim duvar koymak oluyor. Duvar çok pis engelliyor. Aa, benim kahramanlar burada kalmış. Ha yok, onlar benim değil lan. Bir an korktum ha. Şuraya koyayım da diyeceğim de ona her türlü öldürürler ya. Ben yanlış yere koydum mesela. O silahı duvarın arkasına koymam lazımdı ya. Abi sürekli şu tarz salakça hatalar yapıyorum ya. Siz oynarken kesinlikle böyle hatalar yapmayın. Ben bir an önde de bir takımın olduğunu görünce şaşırdım. Şöyle şuraya bir tane daha duvar koyalım dostlar. Duvarı çünkü çok dibimize koyduk. Ama şunlar zaten duvarların üzerinden atlıyorlar ki ya. Orası ayrı bir kıl edici nokta zaten. Şu makineden iki tane koyabilsem çok güzel olur. Şu pompalıyı vur şunlara. Bak işte Charlie'nin o pompalı yeteneği gerçekten işe yarıyor. Geçtik mi? Oh be, bir an gerçekten geçemeyeceğiz zannettim. Çok güzel. Z virüsü macerasında 1'e 9'a geldik. Bir tane daha gitsek eşit şartlar diyor. Şartlar eşitse akıllı davranmanı istiyor. İki yerden gelecek, 20'm var, tamam mı? Şuraya koy. Hadi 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 hadi. Şuraya koy ama bu köpekler zaten direkt dibimize geliyor. Olsun. Yürüyerek gelen zombileri engellemiş oluruz en azından. Şimdi şundan koyacağım bir tane. Tamam, şöyle geriye. Çünkü onların mesafesi zaten yüksek. Bir tane daha koyabilirsem çok güzel olur ama duvar parçalanırsa yüksek ihtimal yine duvar koymak zorunda kalacağım. Şu duvar gideceği için abi buraya bir tane daha duvar koyuyorum. Yapabileceğim bir şey yok dostlar. Duvar gerçekten önemli. Normalde bir tane daha savaş makinesi çağırsam olurdu ama mesela oradaki duvar da gitti. Bir tane koyacağım abi ya. Şuraya koyacağım onu da. Direkt duvara saldırıyor. Bak şuna bak ya. Direkt zehri duvara attı. Biraz hızlı dolmaya başlıyor ama çok zor. Çok zor. Geçeriz diye tahmin ediyorum ama şu son attıkları zehirli arkadan gelenler var ya, onlar bir tık zorlayabilir. Geçtik galiba ya. Geçtik geçtik. Nice. Güzeldi. Eğer indirmek isterseniz, oynamak isterseniz dediğim gibi açıklamalar kısmına Huawei AppGallery'nin linkini bıraktım. Mutlaka AppGallery üzerinden oynayın dostlar. Çünkü eğer oyuna para yatırmayı düşünüyorsanız size gerçekten geri ödeme olarak mükemmel bir avantaj sağlıyor. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. AppGallery'e videoya sponsor olduğu için ekstra teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.